Enflasyon aslında bir virüs gibidir. Vücutta uzun süre kalınca onu def etmek de zorlaşır, biraz daha uzun süre alabilir. Ama biz doğru bir reçete uyguluyoruz. Bugüne kadar da epey olumlu sonuçları aldık. Nihai hedefe ulaşacağımız yönünde de hiçbir kuşkumuz söz konusu değil, hiçbir şüphemiz yok. Sadece reçetenin etki etme zamanı bünyeden bünyeye değişebiliyor. Ülkemizin bir önceki dezenflasyon serüvenine baktığımızda iki binlerin başındaki serüvene, orada çok daha hızlı sonuç alınmıştı. Ama o dönemki konjonktürle şu dönemki konjonktür oldukça farklı. Dolayısıyla süre açısından farklılık göstermesi aslında normal ama doğru reçete uyguladığımız için sonuç alacağımızı düşünüyoruz.